Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir çilekli magnolia yapacağız. Çilekli magnoliamız için ilk olarak tenceremizin içerisine yüz yirmi beş gram tereyağımızı koyduk. Ocağımızın altını açtık, tereyağımızı güzelce eritiyoruz. Tereyağımız eridikten sonra içerisine yarım su bardağı unumuzu ekliyoruz. Ve bu un ve tereyağımızı güzelce kavuruyoruz. Kokusu çıktıktan sonra içerisine bir buçuk çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Yarım su bardağı nişastamızı ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. bir litre sütümüzü ekliyoruz tenceremizin içerisine. Sütümüzü eklerken bir diğer taraftan karıştırma işlemine devam ediyoruz. Sütümüzü karıştırarak usul usul ekleme işlemine devam ediyoruz. Sütümüzü ekledikten sonra muhallebimizin dibine tutmaması için kaynayıncaya kadar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Muhallebimizin fokur fokur kaynama işlemi gerçekleştikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra içerisine bir paket krem şantimizi koyup ardından güzelce karıştırıyoruz. Krem şantimizi muhallebimizin içerisine güzelce karıştırma işlemini tamamladık. Ardından petibör bisküvimizi robottan çekme işlemini gerçekleştirdik. Burada herhangi bir oran vermiyoruz. Bir paket çektiğinizde yeterli olacaktır. Şimdi bu çekmiş olduğumuz petibör bisküvimizi kaselerimizin dip kısmına birer yemek kaşığı olacak şekilde koyuyoruz. Bisküvilerimizi kaselerimizin içerisine koyduktan sonra az bir miktar muhallebimizden kaselerimizin içerisine koyma işlemini gerçekleştiriyoruz. Muhallebimizi koyduktan sonra dilimlemiş olduğumuz çileklerimizi yan kısımlarına güzelce yerleştiriyoruz. Çileklerimizi dizme işlemini gerçekleştirdikten sonra bir yemek kaşığı tekrardan petibör bisküvimizi ekliyoruz. Petibör bisküvimizi koyduktan sonra şimdi üst kısmını tamamen muhallebi ile doldurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Muhallebimizi koyduktan sonra üzerini kaplayacak şekilde tekrardan petibör bisküvimiz ile kaplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Magnolyalarımızı süsleme işlemini tamamladık. Son görüntüsü bu şekilde. Şimdi tadım testine başlıyoruz. Yapmış olduğumuz tadım testimizde muhallebimizin on numara olduğunu tespit etmiş bulunmaktayız. Ya, koymuş olduğumuz malzemelerin oran ve orantısı efsane olmuş. Gönül rahatlığıyla evlerinizde bu tarifimizi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.